Sosyal medya kimsenin olmak isteyeceği bir yer değil. Akrepler azgın olur diyorum. Evet biz azgınız diyorlar. <laughs> Yani YouTube'un kazancını söylememiz yasak. YouTube engelliyor. Öyle bir durum yok. Ben mesela artık bırakmak istiyorum çünkü beni çok yoruyor ve zorluyor. Bir perde var. Bu aradan küfür ediyor. Ananı bilmem ne yapayım. Kim var orada abi? Kim o? Arkadaki kim? Bazen sistemler kendi mafyasını oluştururlar ya. Birileri bu işi organize ediyor, müdahale ediyor bu işe. Merhabalar, ben Murat Genç. İzmirliyim. 20 seneye yakındır tiyatroyla uğraşıyorum. Tiyatronun yanında son 2 senedir de sosyal medyayla, işte son dönemin çok popüler olan mesleği sosyal medyaya da girmiş bulunduk. Hem Instagram'da hem YouTube'da bu iki mecrada oldukça aktif olarak bulunmaya çalışıyoruz. Garip bir çocukluğum oldu. Yani benim annem babam ben 5 yaşındayken ayrıldılar. İşte bir anne tarafında, bir baba tarafında böyle değişik bir çocukluk yaşadım. Hani böyle polis memurunun o filmlerde izlediğiniz bir sahne vardır. Anne babanın ortasına koyar, seç birini der. Ben onu bizzat yaşadım yani mahallede. İlkokulu, sadece ilkokulu, yani orta sona kadar 12 farklı okulda okumuş bir insanım. İyi senarist olarak görürüm kendimi. Bunun büyük bir çoğunluğu herhalde insanların o bana kattığı farklı mekanlar, farklı insanların görüş açısı. Sosyal medyanın bize göre bir yer olmadığını düşünüyordum. Orada yapılan işlerin sanatla, işte kültürle çok bağdaşmadığını, biraz avam iş olarak, avam işler olduğunu düşünüp bize göre yerler değil diyordum. Yanlış düşünce aslında bu. Biraz ön yargılı bakıştı. Ve uzun süre direttim bu konuda girmemek için. Ama daha sonra bir bakalım, birkaç video çekelim nasıl oluyormuş diye girdiğimiz, öyle kendimizce çektiğimiz şeyler sonra bir şekilde işte burç videolarıyla, BURÇLAR TIMARHANESİ konusuyla patladı bir şekilde ve kendimizi bir anda biz olmadan insanlar bizi o noktaya getirdi ve oraya oturtturdular. Öyle kaldı. Ondan sonra YouTube'a girdik. YouTube'da büyüdük. Tabii bizim üzüldüğümüz şey, yıllarca tiyatro yapıyoruz, kimse tanımıyor. Ama sosyal medyada işte iki tane şey yaptığınızda insanlar sokakta aa falan çevirip fotoğraf çektirmeyi isteyebiliyorlar. Burçlar konusu aklımıza gelince çok zor bir işe yeltendik. Yeltendiğimiz şey de işte 12 karakteri, 12 farklı karakteri bir dakika gibi bir sürede, bir dakika sadece, yani bir tanesine 5 saniye düşüyor sadece, düşünün. Yapmaya giriştik ve çok beğenildi. İnanılmaz tuttu insanlar, inanılmaz böyle. Bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap. Ve ondan sonra bir başladık. O günden beri yapıştı yakamıza. Mutlu muyum? Hayır, pişmanım.
Başka bir şey yapmama artık izin vermiyorlar. Ya bu çok kötü bir şey. Bu benim için çok kötü bir şey. Çok itici bir şey. Ama ben bir oyuncuyum ve her şeyi yapabilirim. Yarın öbür gün başka bir proje de yapabilirim ama başka proje yapmaya kalktığımızda insanların işte ya bunu bırak, bunu yapma, senin ne işin var, sen burç yap, bunu beceremiyorsun, bir tek orada komiksin. Söylemleri hem saygısızca hem de beni onu yapmaya, yani ilk başladığım zaman olsa, burçlara ilk başladığım zaman olsa o kadar yoğun burç videosu çekmezdim. Yani bir video çekiyorsam iki tane başka video çekerdim. Orada stratejik bir hata da bende oldu herhalde. Akrepler azgın olur diyorum. Evet biz azgınız diyorlar. <laughs> Koçlar sinirliyiz diyorlar. Bir de tam tersi olan bir kitle var. Hayır biz hiç öyle değiliz. Alakamız yok. Bize hiç benzetemiyorsun, yapamıyorsun ne diyorsun diye. Ya bir o kalıba girmek isteyen, bir de o kalıba hiç girmek istemeyen insanlar var. İkisi de saçma bence. Çünkü yani bir kalıba girmek girmemek değil. Burada komedi amacı. Ben astrolojiyi çok ciddi olarak yapmıyorum. Komedisini yapıyorum. Bir şey onlar için sıkıntı. Ben hep olumsuz taraflarını yapıyorum. Çünkü komedi bir şeyin olumsuz tarafını kullanır. Olumludan komedi çok dünyada da çok yok bu. Hep olumsuz tarafını kullanmak güzel. Her kimsenin bakmadığı tarafı. Ben de onu kullanmaya çalışıyorum. Bizim burçlarla ilgili bir videonun çekimi, kurgusu, montajı toplamı 8,5-9 saat sürüyor. Ama bu şey aralıksız. Hani mesai gibi değil. Çok uzun bir süre. Yani saat 10'da başlıyorsan bir çekimi akşam 8-9'a yetişmiyor bazen yayınlanmaya. Yani takipçilerim çok iyi bilirler. Ben onlara diyorum ki mesela gündüzden etkileşim olsun diye akşam 20'de video var diye paylaşım yapıyorum, 20'ye yetişmiyor. Bir de hani hiç yemek yemediğim, ara vermediğim halde yetişmiyor. 9 oluyor, 10 oluyor yüklenmesi. Benim çok var öyle 10.30'da. Kimse 10.30'da video yayınlamaz. 10.30'da video yayınladığım oluyor. Çünkü yetişmiyor. Çok uzun. Ve artık hani bitiriyorum. Yayına giriyor, gidip yemek yiyorum dışarıda falan. Hani izleyemiyorum bile. Hani kim ne yorum yaptı. Sonradan bakabiliyorum. Böyle bir şey var. Öyle mesela başka fenomen arkadaşlarımızın videolarına bazen gidiyorum, görüyorum falan. Onlarınki bana nazaran daha kolay olabiliyor. Yani masa başı çekimleri 1 saatte, 2 saatte olabiliyor. Onlar da kendi sistemleri öyle. Ama benim yaptığım işte cidden çünkü 10-12 karakter. Ben mesela artık bırakmak istiyorum çünkü beni çok yoruyor ve zorluyor. Başkaları haftada 2-3 video atabiliyor, sen atamıyorsun. Ben çünkü şöyle kendime bakan yönüyle bir tane burç videosu çekmek için o gün başka hiçbir iş koymamam gerekiyor. Ara verdiğiniz zaman tekrar devam edilebilecek bir şey değil çünkü etkisini kaybediyorsunuz. Ya bugün çekeyim, yarın kurgusunu yapayım, bende hiç öyle bir karakter de yok. Ondan dolayı o gün hiçbir iş koyamıyorum. Bir iş çıktı mı o gün çekim iptal oluyor. Yani 100 bin lira kazanan da var bu işten. Aylık 3 bin lira kazanan da var. Bunun bir şeyi yok. Bana sorarsanız ben 4-5 farklı iş yaptığım için öyle bir belirginliğim yok. Yani YouTube'da da hani bir şey, YouTuber'ların şeyi var, bir yalanı var. Yani YouTube'un kazancını söylememiz yasak. YouTube engelliyor. Öyle bir durum yok. İsteseler söylerler ama o kadar yüksek ki herhalde onların kazandıkları. Tepki almamak için söyleyemiyorlar. Ya da vergiyle ilgili bir sıkıntılar olabilir. <laughs> Bilmiyorum artık. <laughs> Bazen sistemler kendi mafyasını oluştururlar ya. Geçen sene Mart ayındaydı. 920 binlere geldi takipçi sayım Instagram'da. Ve tabii etkileşim çok oluyor, insanlar oluyor, şirketler çok talep ediyorlar falan böyle. Ve her videomuz keşfetlerde deli gibi yayılıyor, herkes paylaşıyor falan. Ve her video 1,5-2 milyon. İlk attığınız bir saatte 180-190 bini görüyordu bir saat içerisinde. Bir gün içerisinde ertesi gün videolar tak diye kesildi. Keşfete girmemeye başladım. Yani bir günde mesela bir saatte 180 bin izlerken ertesi gün bir saatte 60 bine düştü. Ve takipçiler bir günde öyle tepki gösteremezler. Öyle bir reaksiyonu verecek daha kitle yok. Yani öyle bir organize olacak. Keşfete girmemeye başladı. Yani belli bir ban mı artık, spam mı ne yediysek. Ve ondan sonra o günden beri o güne kadar tam 9 ay boyunca her gün takipçi sayımız artıyordu. Hiç düşmedi. O günden beri bir kere bile yükselmedi, her gün düşüyor. Ve 780 bine kadar düştü şu an. 770 bine kadar düştü şu anda. Ve her gün düşüyor. Video atsak da düşüyor. Keşfete girmiyor. Ya birileri bu işi organize ediyor, müdahale ediyor bu işe. Bu bir pay olduğu için, bir sektör olduğu için. Ya da Instagram'ın kendisi istemiyor böyle insan. Ama hani niye istemesin diye de düşünebilirim. Sosyal medya kimsenin olmak isteyeceği bir yer değil. Benim çok sevdiğim bir yer değil. Her yerde bunu söylüyorum. İnsanlar şaşırıyor. Çünkü herkesin bu kadar özgür olduğu yer aslında çok güzel bir yer değil. Yüz yüzeyken herkes abi çok iyisin, çok seviyoruz, bilmem ne yapıyoruz falan böyle. Abi madem öyleyse bana sosyal medyada küfredenler kimler? Hani onlar nerede? Niye sokağa çıkmıyorlar? Onları niye bir yerde karşılaşmıyoruz? Bu sosyal medyanın bize getirdiği bir namertlik de var. Yani bunu kavga, dövüş anlamında söylemiyorum. Namertlik bu. Yani yüzüne söyleyemediğin şeyleri oradan çok rahat. Bir de şöyle bir şey var. Abi sen beni tanıyorsun, görüyorsun. 300 tane videom var orada. Hayatımla ilgili bilgim var. Benimle ilgili eleştiri yapıyorsun ya. Ben seni tanımıyorum abi. Sana ne cevap vermem lazım benim? Kimsin sen? Yaşın kaç? Bazen soruyorum mesela. DM'den yazıyorsun. Kaç yaşındasın diyorum. Ne alakası? Yaşına göre mi konuşacaksın diyor. Evet, yaşına göre konuşacağım. Belki çocuksun. Olur diyeceğim. Belki 40 yaşındasın, utanmıyor musun diyeceğim. Yani bilmiyorsun karşı tarafı ve karşı tarafa böyle bir resimden bir şey çözmeye çalışıyorsun falan böyle. Sayfası kapalı, her şeyi kapalı. Yani şey gibi bir perde var, bu aradan küfür ediyor. Ananı bilmem ne yapayım. Kim var orada abi? Kim o? Arkadaki kim? Kim o küfür eden yani? Bu arkadan böyle biri. Ananı bilmem ne yapıyor seni bilmem ne. Abi çık ortaya, aç perdeyi bir göreyim seni. Öyle bana ne söyleyeceksen söyle yani. Benim 15 Temmuz'la ilgili yediğim bir linç var. Aklınız hayaliniz durur yani. Böyle bir linç yok. 10.000 kişi gitti. Yani <laughs> biz hata yapamayız. Yani biz hata yapınca terörist gibi görünüyoruz. Yani hata, yani hata.
Bir sinema çekimindeyiz o zaman. İşte Hemen Döneriz filmini çekiyoruz. Amir de var filmimizde. Abi girdim o gün o kadar yoğun ki yani 15 gün çekiyoruz. O gün günün ayın kaçı 15 Temmuz hiç aklımda yok. Ki ben zaten komedi kanalında öyle şey paylaşmıyorum. Hani Cumhuriyet Bayramı, Anneler Günü bunu çok böyle bir paylaşım yapan bir insan değilim. Bir tanesi şey yazmış. Onun bunun çocuğu her şeyi paylaşmayı biliyorsun. Gir de bir bayrak paylaş bari. Şimdi sanki o söyleyince paylaşınca ben onun bunun çocukluğundan çıkmış oluyorum. Yani çünkü onun bunun çocukluğu öyle bir şey biliyorsunuz. Yani böyle bir paylaşım yaptığınız an kaliteli insan oluyorsunuz. Ya ben tamam ben dedim ya yani paylaşayım bir Türk bayrağı aldım paylaştım. Altına açıklama çok önemli. Açıklamayı biz araştırıyoruz. Girdim Google'a bakıyorum ne yazmam lazım bu tarihle ilgili. Bugün ne olarak anılıyor? Devletimizde de resmi olarak bu 15 Temmuz Şehitleri Anma Bayramı olarak teyit edilmiş. Ben de altına yazdım. 15 Temmuz Şehitleri Anma Bayramımız kutlu olsun diye yazdım. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz diye yazdım böyle bu şekilde. Neyse çekime girdik. Çekimden bir çıktım 15 dakika sonra. Amir dedi ki abi linç yiyorsun. Bir girdim. Senin bayramında bilmem ne, senin için bayram mı, sen teröristsin, sen bilmem nesin filan. Yani biliyoruz biz de kelimeyle terörist oluyoruz biz. Hemen sildim. Bir özür paylaştım hikayede arkadaşlar. Ben Google'dan baktım bilmem ne. Sonra tekrar bir tane paylaştım. 5000 kişi gitmiş ama çıkmış takipten. Paylaşımı yaparken de yanlışlıkla şöyle yazmışım. Yanlışlıkla yani Allah biliyor herkesin kalbini. 15 Temmuz Allah bir daha bize 15 Temmuz'ları yaşatmasın. 15 Temmuz'daki şehitlerimize yazacağım. Şehitlerinize Allah'tan rahmet diliyorum yazmışım. Bir çıktım bir daha linç. Bir 5000 kişi de öyle gitmiş. Senin şehitlerin değil. Abi yani yapabileceğin hiçbir şey yok. Anladın mı? Yani siyah dediğinde beyazcılar, beyaz dediğinde siyahçılar. Amaç linç etmek çünkü. Amaç seni bir yerden bulmak. Öyle bir kitle bekliyor. 1 milyon takipçim mi var? 300 bini hiçbir şey yorum yapmıyor. Hiç böyle. Sen güzel bir şey hiçbir şey yapmıyor böyle. Bekliyor böyle. Bir hata yaptığın an atlıyorlar böyle. Böyle bir bekleyen kitle var. Ama sorsan seni çok seviyoruz abi. Abi fenomen çok izlenilen, çok takipçisi olan insan değildir fenomen. Fenomen demek bir konuda çığır açmış, yol açmış, kapı açmış ve diğer insanlara öncülük yapmış insandır fenomen. Atıyorum Kerimcan fenomendir. Bu fenomen olması bunun olumlu, yani fenomen illa olumlu bir anlamda olmayabilir. Atıyorum eşcinsel camiası ile ilgili bir kapı açmıştır. O kapıya, o camia cesaret vermiştir. Bak bunu olumlu olarak söylemiyorum sadece. Olumsuz da olabilir bu. Bu bir kapıdır yani. Ya da Enes Batur bir fenomendir. Çünkü o uğurda ilk yapanlardan. Yani Enes Batur olmasaydı şu an YouTube'da bizler gerçekten olmayabilirdik. Yani ya da onun gibi birkaç kişi. Çünkü nereden bileceğim? Gökten inmez bu. Mutlaka bir işe fenomenler olur, öncüleri olur. Danla Bilic fenomendir. Daha önce makyaj videoları mı vardı? Belki burçlar noktasında, burç konusunda fenomen. Bunu hep şöyle örnek veriyorum.
Cem Yılmaz, Şahan Gökbakar. Cem Yılmaz'ın kendi fenomen, Arif Işık fenomen mi? Değil. O kadar çok halka söylüyorum. Şahan Gökbakar fenomen mi? Değil. Recep İvedik fenomen. Ben fenomenim. Niye beni 500 bin insan takip ediyor? Fenomen o değil abi. Fenomen değilsin sen. Fenomen sen taklitçisin. Senden önce biri yapmış, aynısını yapmışsın, tutmuş. Buna fenomen. Ya fırıncılardan fenomen olur mu? Ben fırıncıların fenomeniyim diyen adam olmaz. Ekmeği çok farklı yapmaya başlamadıysa, diğerlerine öncülük yapmaya başlamadıysa, adam öyle bir ekmek yapar ki, değil mi? Fırıncıların fenomeni olur. Artık bir çığır açar ve insanlar onu yapmaya. Ben çok konuşuyorum ya.